Herkese merhabalar. UPS Türkiye İnsan Kaynakları ekibinden ben Kerem Gök.
Ben de Gizem Tabak.
Bugün şimdi sizlerle UPS Global'in ve UPS Türkiye genelinde sosyal sorumluluk projeleri ve şirketimizin sosyal sorumluluğa, kurumsal vatandaşlığa bakışını biraz konuşacağız. UPS 113 yıllık mirası olan lider lojistik firması, dünyada 600 bin çalışanıyla 220 ülkeden fazla ülke ve bölgede faaliyet gösteren devasa bir organizasyon. Ve UPS'in ana kurumsal vatandaşlık anlayışında bulunduğumuz yerlerin de refah seviyesinin yükseltilmesi, topluma destek olunması, her UPS'in omuz omuza o toplumu daha iyi yerlere getirebilmesi için gönüllü esasına göre çalışması ve destek vermesi bizim ana politikalarımızdan bir tanesidir. Hatta bir yöneticimizin, üst düzey yöneticimizin söylediği gibi it is in our DNA, yani bu bizim DNA'mızda var. UPS Türkiye içerisinde çok güzel projelerin altına imza atıyoruz. 2019 yılında 11 bin saatlerle ölçülen, yani yaklaşık Gizem lütfen yanlışsam söyle, kişi başına neredeyse 5 saat gönüllü, yani iş dışında gösterdiğimiz gönüllülük saati çalışmalarımızı pandemide de sürdürdük. 2020 yılında da pandemiye rağmen birçok güzel projenin altına imza attık ve bunları şu anda 1500 saatlik bir gönüllülük esasıyla taçlandırıyoruz. Neler yapıyoruz? Birçok noktada, birçok STK'ya başta gönüllülük esansı olarak destek veriyoruz. Hem fiziksel açıdan hem zaman açısından onların her zaman yanında oluyoruz ve onların bu topluma daha iyi yararlı olabilmeleri için elimizden gelen her türlü desteği veriyoruz. Ayrıca global anlamda da UPS'in UPS Foundation, UPS Vakfı ile beraber de ilgili STK'lara tüm dünya genelinde seçilmiş STK'lara ülkeler tarafından, UPS ekibi tarafından finansal destek sağlama konusunda da destek sağlama çalışmalarımız devam ediyor. Gizem, biliyorum bahsettiğim gibi 2019 yılında çok güzel aktivitelerin altını imza attık. 2020'de de durmadık. Neler yaptık senden dinleyelim.
Evet, pandemi sürecinde evden çalışmaya başladık operasyon ekibimiz haricinde. Çalışanlar olarak mama bağışında bulunduk. Online olarak mama alışverişi yaptı çalışanlarımız ve sonrasında temsili olarak UPS olarak iki kişi hayvan barınağını ziyaret etti. Aktarma merkezinde çalışanlarımız arta kalan paletlerden sokak hayvanlarını birçok kulübe yaptık ve bunları farklı lokasyonlara yerleştirdik. Hayvan barınaklarına da ilettik. Fakat aktarma merkezlerimizde de baktığımız hayvanlar var. Onlar da bu kulübeleri kullandılar. Pandemi sürecinde azalmadı gönüllülüklerimiz ve sosyal sorumluluk projelerimiz. Sadece kısıtlı kişilerle yapmaya başladık ve online'a çevirdik tüm projeleri. Bunlara ek olarak çocukluk çağı kanser farkındalık gününde sosyal medyada paylaşımlar yaptık. Kuryelerimiz sarı kurdele takarak teslimatlarını yaptı o gün içerisinde ve bunun anlamını bilmeyen müşterilere açıklamasını yaptı ve farkındalık yarattı. Halen devam ediyoruz. Sanal koşular oluyor. Birçok sosyal sorumluluk projelerine dahil oluyoruz pandemi sürecinde de.
Hedef kitleyle ilgili aslında UPS'in de burada belirlemiş olduğu bazı kriterler var. Burada tabii ki gönüllü komitemiz başta da söylediğimiz gibi bir araya geldiklerinde ilgili STK'ların taleplerini, işte atıyorum bir STK'mız diyor ki benim böyle bir işte fundraising aktiviteye ihtiyacım var. Bir tanesi diyor ki benim şöyle bir oda yaptırmam lazım. Kimisi diyor ki işte çocuklar için böyle bir oyun alanı yaptırmam lazım gibi projelerini bizlerle paylaşıyorlar ve gönüllü komitemizde UPS'in belirlemiş olduğu global kriterlere göre bunları değerlendiriyor. Kapsamlarımız daha çok eğitim, çevresel sürdürülebilirlik, çocukların gelişimi gibi ana konularda, yani toplumu direkt etkileyen ve büyük kitleleri direkt etkileyen, refah seviyesini iyileştirildiğinde çok yukarılara getirebilecek ana konulara odaklanıyor.
Yıl başlarında her departmana bir gönüllülük saati belirliyoruz, teşvik etmek amaçlı. Yıl sonunda da bunların detaylarına bakıyoruz aslında. Bu da bizler açısından işte şirket içi bilgilendirmeler yapıyoruz, bir önceki projelerin fotoğraflarını paylaşıyoruz. Gerekirse katılanlara ufak hediyeler veriyoruz, ödüller veriyoruz. Bunlar aslında gönüllülük aktivitelerine katılmayan insanlara teşvik amaçlı yaptığımız şeyler. Gönüllülük saati de her departmana belirlediğimizde hemen hemen her departmandan katılmayan, gönüllülük yapmayan kişi kalmıyor aslında. Bir etkinliğe katıldıklarında da devamı geliyor. Bunu da gözlemliyoruz. O nedenle herkesin de katılması için elimizden geleni yapıyoruz.
Ayrıca ki burada benim en çok hep tecrübe edindiğim ve insanların o gözünden okuduğum o sevinç ve o onur duygusu, organizasyonun her kesiminden kişilerin o hiyerarşi ceketini çıkararaktan topluma yararlı olabilme düşüncesi ve kendisini ileri atabilmesi, bundan sıyrılaraktan topluma destek vermesi bizim için çok çok önemli. Günün sonunda hepimiz bu aktivitelere katılmaya çalışıyoruz. Özellikle ailelerimizi de, ben özellikle çocuklarımı bu aktivitelere getirmek her zaman taraftarıyım. Şirketlerin bu konudaki, özellikle bizim kendi şirketimizdeki stratejisi, amacı belli. Ama bu kesinlikle insanları daha fazlasını yapma konusunda engellememeli. Onun için hiç beklemeyin.
Bireysel olarak da STK'lara, mahallenize, çevrenize destek verin. Şirketlerinize bu konudaki önerilerinizle gelin ve daha gelişmiş bir toplum, daha gelişmiş bir ülke, daha gelişmiş bir dünyayı geliştirelim.